Everybody get your fucking hands up.
Ne lan?
Yan yanayız, kırayım.
<clears throat>
Lan kırma. Lan kim kimi kırıyor?
Can la adam bize geliyor la. Adam bize gelmiş. Oo. Kitler bir garip oldum.
Bokunu yiyeyim, kırma yazsana.
Ah, aşağı düştüm ya. Azat gel lan.
Adam mı geldi? Adam mı geldi?
<laughs> Bak tepeye bak, tepeye bak, tepeye bak.
La bir hop.
Ya aa.
Helal olsun ha. Şerefsiz.
Adama bak. Adama bak. Köpek. Buradan göç etmeliyiz. Şey göçü.
Ama önce bir şeyler almamız lazım.
Kavimler göçü. Yo. Yo, buradan direkt gitsek aslında yaşadık.
Yo, bence öldük biz. Birinci olamayız hiçbir şekilde. Birimiz düşse en ufak hata yapmamamız lazım.
Emin misin bu oyunu sana kazandıracağım?
<laughs>
<laughs> Salak. <laughs>
Oğlum ne oldu söyle şimdi. Bak ben gidecektim tam <laughs> seni arkandan atladım. Sen de yükseldin. Ben sonra o şekilde düştüm, anladın mı? Anladın mı?
Adam geliyor. Adam geliyor arkamdan. Adam dönecek gidelim şimdi. Dönecek. Dönecek. Heh.
Senin yüzünden ölmüştüm.
Aa.
Bera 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 bera. La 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 la. Tamam, adamlara gidiyorum, adamlara gidiyorum, adamlara gidiyorum, adamlara gidiyorum.
Arkadaşlar Azat bu arada yüz yirmi.
Adamlar, adamlar beni.
Arkadaşlar bu arada Azat e, yüz, yüz yirmi abone olmuş. Adam geldi Azat. Azat kır.
Ben göremiyorum.
Azat kır, oyalayacağım ben. Sen kır.
Ben nasıl eğiliyordum lan?
Kendi attım kır. Kendi attım kır. Bak kır kır onu.
Ben buraya girdim, çıkamıyorum ki.
Kırdım. Kırdım, merak etme.
Yanına geliyorum.
Ah be, öldüm.
Kırdın.
Kırdım ama öldüm. Ya Azat beraber geçedik ya.
Tamam, ben yükselmem lazım yoksa adamlar beni öldürecek.
Onlar artık bizi öldüremez.
Beni öldürdüler.
Ölüler konuşamaz biliyorsun.
Yükselmem lazım. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
<laughs> Gitmesin.
Çok heyecanlı.
Gitmeseydin keşke. Bu, bu e, el çok güzel olacak çünkü e, tek köpek değiştirdim. Ya bak bu kanser ne yapıyor ya? Yemin ediyorum adama kan kanser geçirttirirler amına koyayım şeysi.
Öldüm.
Bak şu köpeğe kim bu? Kim lan bu?
Kim köpek oğlum? Kimden bahsediyorsun? Ölme lütfen, ölme, ben alayım bunları, okey.
Aa Defne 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 Defne. Bak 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 bak. Kız var kız var kız var kız var.
Oğlum Minecraft'ta da yuh artık.
Kız var kız var kız var kız.
Bunu neden yaptın?
<laughs>
<laughs>
Sorgulama. Asla.
Bunu neden yaptın? Sorguluyorum.
Kanka benim attığım video var ya, şey çilekli sakız, ben onu işte V N'den yapıyorum. Ben tüm videolarımı V N'den istiyorum.
V N reklamı, V N reklamı, öldürün bu çocuğu, öldürün bu çocuğu.
Var. <clears throat> Arkadaşlar bakın yatağımızda Ayvalis var. Bunu ben aldım.
Gerçekten sen ciddi misin?
Evet yatağımızda Ayvalis var.
Bu kadar özenti olamazsın bu arada.
Çünkü o, Ayvalis. Sen, sen neresin ha? Muhammed Talha, Muhammed Talha.
Şşş, bana bak. Adam o.
Tamam. De, farma gir, farma gir.
Ey kafanı. Ey kafanı.
Hayır.
Ey kafanı.
Bak farma tek girerim ha. Kaşınıyorum bak, farma tek girerim.
Ben gidiyorum farma. Lan.
Arkadaşlar Azat'ın odasında ikinci Viyana kuşatması dönüyor şu anda.
Beşinci Viyana kuşatması.
Sese bak. <laughs>
Kaç tane Viyana kuşatması vardı lan? Tarih bilgimiz sıfır ha.
Ben ne bilmiyorum, neyse boşver.
Evet efendim. Kaç tane Viyana kuşatması vardır? Mikrofon bu.
bin dört yüz elli üç.
bin dört yüz elli gerizekalı. <laughs> O sırada ben.
Allah Allah. Allah Allah. E, yanlış, aa, yanlışım var ya, yanlış. <laughs> İyi, boğazım ağrıyor, yemin ediyorum sesim kısıldı ha.
Kurumuş boğazım.
Arkadaşlar. Ya bu adamlar ne, ne kadar çabuk geliyor ya. Yüksel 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 yüksel. Hop hop hop. Beni çek beni çek beni çek beni çek beni çek beni çek. Bak nasıl yol yapıyorum. Hop bunu da atladım. Aa, bunu öldürdüm. Gördün mü abi nasıl oynuyor? Çek beni beni çek beni çek beni çek. <laughs> Malako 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 malako. La koysana, ne diyorsun orada? La kırsana yatağı.
Aa! Muhammed Talha.
Arkadaşlar hani La ilahe illallah mı diye, diyelim, oyun mu diyelim? Yoksa sen oyun mu dersin? Bak bak adama bak bak bu hile, hile bu hile lan, vallahi hile bak.
Oğlum hile değil kimse.
Oğlum adam bana, oğlum yemin ediyorum.
Bu oyunda hile mi var oğlum?
Yemin ediyorum makro adam ya. G P S bir de ölüyor mu? Yardım et. Oğlum yardım etsene.
Of geliyorum. Piu.
Tam birinci. <laughs> Gözümle uçtum.
Ben ikisini de mi öldürdüm?
Ha?
Ben mi öldürdüm ikisini de?
Hayır. Birini ben... Yo. Bilmiyorum ki, bana asist geldi galiba.
İkisini de ben öldürdüm sana.
Arkadaşlar zaten bu kadar problemi ne yapacağız? Başımıza e-sporcu olacak. Lan nereye çıkıyorsun? Lan nereye çıkıyorsun? Aptal mısın oğlum?
Sana ne ya?
Lan, ne... <laughs> Lan nereye çıkıyorsun sen?
Oğlum şu an yaptığın akıl mantık işi değil bu arada.
Ben bir geri zekalıyım.
Öldüm zaten.
Kafamı duvarlara vururum.
Farkındayım. Farkındayım.
Ben bir...
Arkadaşlar Azat'ı ilk tanıdığım günden Arkadaşlar Azat'ı ilk tanıdığım günden ben de bunu söylemiştim Azat. Oo, öldüm. Yok. <laughs>
Kanka kanka.
Ha söyle canım.
Valorant oynayalım mı?
Hayır.
Niye?
Kasıyor.
Abileri geliyor sanırsam.
Kasıyor. Arkadaşlar bu videodan sonra büyük ihtimal Azat'la arkadaşlığımı keseceğim. <laughs> Bu video öyle bir video olacak ki.
Küfür etme etme, videodayız. Öldük mü lan?
Bu, bu adam öldük öldük, bu adam her türlü makro basıyor amına kodum.
Küfür etme, sarı dolar yiyeceğim. <laughs> otuz bir.
<laughs> Ne güzel <laughs> otuz bir.
Lan! Evet şu an max'ım. Max'ım şu an, yani ölürsem.
Yeşillere bak. Tamam.
Şu an max'ım. Ölürsem intihar ederim hem de gerçek hayatta. Aga var ya, her şeyim var ha. Düşünsene öldüğümü, çok komik olmaz mı?
Ben de şimdi seni sihirleyeceğim şimdi. Seni sihirleyeceğim, merak etme.
Hadi bismillah.
Azat öleceğim.
Bir şey yapamam, ben çok güçlüyüm. Şimdi ölmekten çok korkuyorum biliyor musun?
Sil, sil, sihirleyeyim.
Ne?
Sihirle, sihirlenmek ister misin?
Sile bakalım. Oo, adamların neleri varmış neleri. Of Alper var ya, ben şu an çok güçlüyüm ha. otuz bir.
Bunu demek zorunda mıydım?
Kanka oyunda kaç kişi kaldık? Çünkü şu an çok güçlüyüm.
bir, iki, üç, dört takım.
Oo çok güçlüyüm Alper ben. Yani
Tamam, sen de oyunu garanti aldık sayılır.
inşallah düşmem.
Ben oğlum bunlar cross team olmuş ya. What the fuck is that?
Sidir, sidi, sidi. Adamı öldürdüm lan, çok güçlüyüm ben ha.
Adamları kırayım mı? Kırayım mı Azat? Azat kırayım mı?
Çok güçlüyüm ha. Alper adamları böyle iki saniyede öldürüyorum ha, yemin ederim ha. Şu an hiç kendimi riske atamam. Bu. <laughs> Aga çok iyiyim ya. Kimse yok. Çok güçlüyüm. Elmas kılıcım var. Elmas pantolonum var. Muhteşemim ya, bu kadar yani. Daha iyisi var mı? Bin mi A yüz bir mi Alper? Dünyadaki en şey soru. Bin mi A yüz bir mi?
Bim.
Alper adam beni her an öldürebilir. Bin mi A yüz bir mi? Anam. Alper ölüyorum.
Bim. Bim.
Alper yardıma gel.
Gelemem. Üzgünüm.
Şş, Alper çok yükseldim ya.
Üzgünüm bebeğim.
Kesin öleceğim.
Bebeğim çok üzgünüm. Gelemem.
Her an kaçmam lazım. O kadar güçlüyüm ki çünkü Allah kahretsin. Düşersem öldüm, sıçtım ben.
Bebeğim geleceğim şimdi.
Sıçtım.
Bebeğim geleceğim. Bebeğim bebeğim geliyorum bebeğim. Bekle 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 dayan.
Tamam tamam ben kendimi kurtardım. Ama aşağı nasıl ineceğim onu bilmiyorum işte.
Bekle ben bulacağım seni dur. Benim takım arkadaşım nerede?
Şu an o kadar güçlüyüm ki yani inanamazsın.
Sen göre görebilsem seni var ya. Bir dakika göreceğim seni dur. Göremiyorum göremiyorum. Ama Turkuaz'ı görüyorum.
Çok yüksekteyim aşırı.
Hop
Gördün mü beni?
hop. Öldüm vallahi öldüm ya Allah kahretsin ya.
Geri yatak kırıldı mı?
Yo kırılmadı.
Elmas pantolon falan.
Yo gitmedi.
Boka gittiler.
Yo gitmedi ki.
Okey, benim burada biraz can toplamam lazım. Elmalarımı da harcamak istemiyorum.
Ya sen neredesin ya? Sen benden çok uzak her yerdesin.
İnşallah yanında adam yoktur ya. Hiç, hiç harcamak istemiyorum çünkü.
Adamlar bize geliyor. Adamlar bize geliyor.
Gelsinler bizim yatağımıza mı?
Tamam yön değiştirdiler şimdi. Ya sen benim uzakta olduğum her yerdesin. Sen neredesin?
Yarim yarim.
Mesela şu adamları öldürüp gideceğim.
Alper var ya, şu an düşersem intihar ederim. Hiç beyler, hiç gaza riske almak istemiyorum yani. Ay düşecektim. Düşeyim mi Alper?
Ya sen sen neredesin? Bekle bak bekle bulacağım seni. Söz.
Ben şu an senin arkandayım.
Ne haber?
İyi. Şu an biz videodu.
Şu an aşırı güçlüyüm ben bak. Nelerim var nelerim. Sen videoyu izle bak. altı tane T N T'm var.
Tamam izleyelim.
üç tane elmam var. Elmas zırhım, elmas kılıcım var. Sonra başka bir şeyim yok işte. Ama çok güçlüyüm.
Tamam.
yüz yirmi yediye yüz yirmi yedi şeyim var, küpüm.
<laughs> Bak bak beni çeksene bak. Beni çeksene, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek. Bir kere beni çek bak. Dur blok bitti dur. Çeksene, çekiyor musun değil mi? Çekiyorsun değil mi?
Artık hayır. Hayır, adam kırdı.
Azat kaç. Azat kaç. Azat kaç. Kaç kaç. Gel.
Niye ki biz onlardan daha güçlüyüz?
Gel. Atla buraya atla, buraya atla.
E biz onlardan daha güçlüyüz ama.
Gel. Ama adam hile. Adamın her türlü hile olduğuna yemin edebilirim. Çünkü adamı bir kere bile öldüremedim. Hala o kadar tıklamama rağmen. Şimdi bak beni takip et, tamam mı?
Belki çok produr.
Hayır pro değil. Gel benimle.
E, e, hesaplaşmaya kaldığımız zaman ne yapacağız?
Şu an e, tek sarı hayatta. Bilmiyorum.
Burası bizim marketimiz değil değil mi?
Bak şunlara değil.
beş elmam var.
Tamam. Çok iyi.
altı T N T'm. Şu an kimlerin yatağı var?
Çok iyi. Şu anda sadece sarının var. Bu kadar.
Sarı nerede?
Bak o, ölürsen çok üzülürüm. Cidden ölürsen çok üzülürüm.
Ben de ben de.
Yine oyun girersen senle, yine oyun girersen senle bir de asla konuşmam. Azat adam var. Adam var burada Azat.
Nerede?
Azat ölmek istemiyorum ya. Bu adam hile ya. Bu adam her türlü hile.
Sen, sen yaşıyor musun?
Yaşıyorum da öleceğim sanırım öleceğim. Bak beni görüyor musun?
Yanına geliyorum.
Gel. Bak ben bunu öldüreceğim.
Adam beni öldürmeye çalışırsa yardım et bana.
Tamam ne yaparsın? Tamam tamam Ender Pearl'üm var, her türlü geleceğim sana.
Tamam geldim, benim her şeyim var. Geldim geldim. Geldim. Burada bir sürü zümrüt vardır, onları alayım. Alamadım da.
Hop. Atladım. Gel. Gel.
Şu an bir blok koymaya üşendim ama blokları kurmaya üşenmiyorum.
Oha adama bak lan. Azat adama bak. Oğlum bu adam her türlü hile bu arada.
Belki çok güçlü. Zıpırt zümrütlerin orada takılıyor, görmüyor musun?
Yaşıyorum ama daha zor. Daha zor yaşıyorum. Daha zor yaşıyorum.
Ah siktir. Öldüm.
Yine oyun girme sakın döverim. Vallahi bak vallahi çok çok üzülürüm.
Ay öldüm hayır. Alper öldüm lan.
İzle beni, beni izle kazandıracağım. Bak, beni izle kazanacağız bu oyunu. Söz.
Kanka bildiğin öldüm ha. Tamam okey, sarıyı öldürdün. Sarı ile miydi?
Hayır. Bak bu adam Hile hile. Abi çok büyük. Bak. Ama ama yapmayacağım. Pes etmek anasını sikeyim ben bunun orospu çocuğu. Senin ananı avradını yürü sülaleni.
<laughs> Buraya sansür, buraya sansür, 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 sansür.
Siyah razını sikeyim orospu çocuğu. Allah sus pezevenk. Anasını avradını siktiğimin çocuğu ya.
Kanka ya o sansür nasıl konuluyor ve neden sansür konuluyor mu?
Kafasını sikeyim senin. Koyuluyor merak etme. Ama ben bu adamın var ya harbi sülalesini sikeyim. Orospu.
Evet beyler, her neyse videomuz bu kadardı. Kanka kanka ve neden şey koyuluyor mu? Hani böyle oluyor ya arada sıra böyle film filmler hani televizyon durunca o efekt var, o konuluyor mu? Böyle tıt diye oluyor.
Koyuluyor koyuluyor.
Ve ne her şey yapıyor mu kanka?
Koyuluyor koyuluyor. Her şey yapılıyor merak etme, ben tüm videolarımı V N'den editliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha pek götünden bana. Havada dans edeceğiz.
Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda e, büyük ihtimalle görüşeceğiz, görüşemeyeceğiz ama neyse görüşürüz hadi.
Bay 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 bay.